Merhaba. Borsa yatırımı yaparken şirketlerimi nasıl seçiyorum? YouTube'da veya X'te mutlaka al. Bu hisse 10 kat gidecek videolarını izlemiyorum. İtiraf etmeliyim ki bunları yatırımlarımın başında ben de yaptım. Fakat yine de temkinli davranmış olmalıyım ki küçük küçük denemeler yapmıştım. Kazandığım gibi kaybettiğim paralar da oldu. Dolayısıyla ben bu işi nasıl ciddiye alabilirim deyip üzerine çalışmaya başladım. Okudum, araştırdım ve kendimce bir yöntem buldum. Şimdi bunları anlatmak istiyorum. Parayı kazanmak kolay değil. Belli bir miktara kadar biriktirmek de öyle. Dolayısıyla yatırım yapmak da kolay olmamalı. Yani birinden duyduğunuz lafla yatırım yapmamalısınız. Parayı yatırıma dönüştürmek de kazanmak için gösterdiğiniz çabayı hak ediyor bence. Benim birçok yatırım aracım var portföyümde. Borsa yatırımı da bunlardan biri. Hem yerli hem yabancı hisse senetleri tutuyorum. Bunların dönemsel olarak oranları değişse de %10'dan az yerli hisse portföyüm var. %50'ye yakında yabancı şirketlere yatırım yapıyorum. Bugün size en temel olarak borsa yatırımlarımı yaparken şirketlerimi nasıl seçiyorum bundan bahsetmek istedim. Bu benim kendi yatırım hedeflerime uygun olan bir yol. Umarım size de bir kapı açar diye düşünüyorum. Şimdi hazırsan başlıyoruz. Nedir bu borsa yatırımı? Borsada yatırımcıysanız şunu bilmelisiniz ki bir hisse aldığınızda artık bu şirketten pay aldığınız anlamına gelir. Yani o şirkete küçük de olsa ortak olduğunuz anlamına gelir. Tabii küçük de olsa diyorum, bu aldığınız pay yüzdesine göre de değişecek bir oran. Amaç burada değerli hisseyi bulup almak ve yükselişiyle pasif gelir elde etmek. Aslında pasif gelir olduğunu söylüyorum. Bu kısım doğru fakat başlangıçta çok kapsamlı bir ön çalışma, takip eden okumalar, araştırmalar, duygusal kararlar içeriyor. Bu nedenle aslında pasif gelir desem de belli bir ön çalışma gerektirdiğini söylemek zorundayım. Warren Buffett 2024 yıllık yatırımcı toplantısında dediği gibi borsa yatırımı basittir fakat kolay değildir. Videomun ilerleyen bölümlerinde Warren Buffett'ın ne demek istediğini daha iyi anlayacağız. Nasıl bir yatırımcısın? Hisse seçmeden önce nasıl bir yatırımcı olduğunu seçmek gerekiyor bence. Yükselecek hisseyi bulmak demiştik borsa yatırımı için. Bunu yapmanın iki temel yolu var diyebiliriz. Temel analiz ve teknik analiz. Teknik analiz geçmiş fiyatlara odaklanır. Eğer kısa vadeli, günlük al-sat trader tipi yatırımcıysanız bu analiz modelini seçmeniz gerekir. Yani ölçülebilir veriler ve değişkenlerden ilişkiyi analiz ederek, grafik okuyarak, formasyonları takip ederek ve sadece fiyat hareketleri ile yükselişlere veya düşüşlere işlem yapmak ve buradan da para kazanmak demek. Bunu yapanlara gerçekten saygım sonsuz. Temel analiz ise işletmenin temellerini anlamaya odaklanır. Yani bir şirketin bulunduğu sektör dinamikleri, rekabet koşulları, gelecek yatırımları, vizyonu, marka değeri gibi Birçok şeye odaklanır. Bütün gün ekran karşısında bütün dikkatiyle grafik hareketlerini takip etmek pek bana göre değil. Çünkü benim ayrıca başka günlük işlerim de var ve asıl işim bu değil. O nedenle bu alana çok fazla zaman ayıramıyorum. Ben uzun vadeli yatırımcı olmayı seçtim kendi adıma. Günlük fiyat hareketlerine odaklanmaktansa temel değerleme ile şirketin uzun vadedeki başarısını gösteren değişkenleri araştırarak yatırım yapmak benim stratejime daha çok uyuyor. Fakat tabii ki seçtiğim şirketin hissesini almadan önce temel analize de bakıyorum ve doğru fiyat aralığında mı diye grafik okumaya da ihtiyaç duyuyorum. Piyasayı zamanlamak herkesin başarabileceği bir şey değil bence ve piyasada her zaman rasyonel davranmıyor. Bu nedenle yatırımcı profilini bilip yatırım stratejini belirledikten sonra işi pasif gelir yaratmak için şirkete bırakıyorum. Bu arada mutlaka tekil şirket seçimi yapmanız da gerekmiyor. İyi yönetildiğini düşündüğünüz yatırım fonları veya borsa yatırım fonları ETF olarak adlandırdığımız bunlar üzerinden de şirketlere yatırım yapmayı tercih edebilirsiniz. Şimdi benim yöntemime geçiyoruz. Şirket takip listesi oluşturma. Bir hisseyi veya şirketi inceleyebilmek için önce hangi şirketi seçeceğimizi bilmemiz gerekiyor. Şirketlerin detayına girmeden önce bir takip listesi oluşturuyorum. Ve buradan sırasıyla adım adım şirketleri inceliyorum. Peki bu listeye geçecek şirketleri nasıl belirleyeceğiz? Bu böyle çok teknik bir konu değil açıkçası. İlgimi çeken bir şirket, bir gelişme, bir haber vardır. Ya da bir sektörün gelişimini, trendini görürsünüz. O sektörde öne çıkan şirketleri araştırarak bulursunuz. Bazen bir ortaklık, işbirliği, yeni yatırım haberleri duyarsınız. Hızlı bir taramadan sonra bu şirketleri takip listesine alıyorum. Detaylı araştırmaya geçmeden bir süre orada bekletiyorum ve gelişmeleri izliyorum. Eğer bu bir hype değilse ve altı dolu bir zemini varsa araştırmaya başlıyorum. Ön eleme ve kısa liste oluşturma. Bu aşamada önce bir şirketin ne yaptığını anlamaya çalışıyorum. Ben bu aşamada biraz hassas davranıyorum. Belki mesleki deformasyon diyebilirsiniz. Şirketin modelini anlamak için biraz fazlaca detaya giriyorum. Şirketin ana faaliyet alanı ne? Şirketin yönetim kadrosu kimlerden oluşuyor ve daha önce ne gibi başarıları var, kariyer geçmişleri ne? Hangi lokasyonda işlerini yürütüyorlar? Pazarları nereler, ihracatları var mı? Pazar doygunluğu ne aşamada? Aracı kurum raporlarında bu şirketler için neler söyleniyor? Ürün mü, proje mi, hizmet mi satıyorlar ya da birden çok modeli aynı anda kullanıyorlar mı? Fiyatlama stratejileri ve konumlama stratejileri ne? Satış modelleri ne? Tek seferlik ödeme mi alıyorlar, abonelik modeli mi yoksa ödedikçe kullanma? Direkt satış mı yapıyorlar yoksa bir dağıtım ağları var mı? Bir bayilik sistemi var mı? Rekabetteki konumları ne? Rakipleri kimler? Rakiplerinden farklı olarak öne çıkan bir değer önermeleri var mı? Şirketin iş ortaklıkları var mı? Şirket satın almaları yapıyorlar mı?
Farklı alanlara, farklı sektörlere yatırımları var mı ve bunlar hangi alanda? Bu sektörler geleceğe yönelik gelişme vaat ediyor mu? Bunların hepsini arama motorları üzerinden rahatça yapabilirsiniz. Daha detay sektörel ve rekabet analizleri içinde kullandığım bazı kaynaklar var. PwC, Deloitte, KPMG gibi kurumların araştırmalarını okuyorum. Sektörel analizler için özellikle. Statista, G2 Crowd rakip analizi araştırmalarında yararlandığım kaynaklar olarak söyleyebilirim. İster Türkiye'de bir şirket olsun, ister yurt dışında faaliyet gösteren bir şirket seçecek olun. Bu şirketi yatırım yapmadan önce seçmek için global araştırmalar, trendler, kullanıcı talepleri gibi alanlarda araştırmalar yapmak ve bilgi sahibi olmak önemli diye düşünüyorum. Bir sonraki aşama şirket finansallarını inceleme. Bir şirketin finansallarını anlayabilmek için bazı karışık terimleri bilmek gerekiyor ve takip etmek gerekiyor. Örneğin bir şirketin karlı olup olmadığını, net ciro büyümesini, harcama kalemlerini, operasyon giderlerini, net aktif değerini, serbest nakit akışını gibi birçok veriyi anlamanız, öğrenmeniz gerekiyor ve çeyreklik ve yıllık olarak da bunları takip etmeniz gerekiyor. Bu bilgileri bütünsel olarak görebileceğiniz birçok kaynak var fakat ben yine de kullandığım kaynaklardan bahsetmek isterim. Yurt dışı şirket incelemeleri için Finviz'i kullanmayı çok seviyorum. Bunun dışında Yahoo Finance'ı kullanıyorum ve tabii ki bazı ekonomi gazetelerini de takip ediyorum. Türkiye'de ise öncelikli yararlandığım kaynak KAP. Burada gerçekten çok detaylı bilgilere sahip olabiliyorsunuz. Bunun dışında ben FinTables'tan da yararlanmayı seviyorum. Bir sonraki aşama, şirket stratejisini anlama. Şirketlerin ayrıca yayınladıkları çeyreklik bilanço raporlarını da okumaya çalışıyorum. Bunları da seçtiğiniz şirketin ismiyle birlikte Google'a, eğer Türkiye'deki bir şirketi araştıracaksanız yatırımcı ilişkileri, eğer yabancı bir şirketi araştıracaksanız Investor Relations diye araştırarak ulaşabilirsiniz. Yurt dışında 10K adında raporlarda yayınlanıyor. Bunlar genellikle şirketin yüksek seviyede stratejik hedeflerini anlatmaya çalışıyor. Bunlara da bakmanızı öneriyorum. Yatırımcı sunumlarına da mutlaka bir göz atın. Çünkü burada yönetimin ne yapmaya çalıştığını, ne planladığını, ne gibi zorluklarla karşılaştığını görebiliyorsunuz. Eğer bir adım daha işleri ileri götürmek isterseniz bilanço sonrası şirket sunumları oluyor. Bunları da dinlemenizi öneririm. Çünkü burada yöneticiler raporlardaki verilerin nedenlerini, şirketin yönünü aktarmaya çalışıyor. Hisse değerlemesi. Hisse fiyatına bakmak yaptığım tüm bu araştırmalardan sonra geliyor. Çünkü bir şirketi gözden geçirirken hisse fiyatının pahalı ya da ucuz olmasını beni etkilemesini istemiyorum. Artık şirketi, ne yaptığını, sektörü, rekabeti, finansal sağlığını biliyorum. Tüm buralarda geçer not aldıysa baktığım bir diğer konu da hissenin değeri oluyor.
Belli periyotlarda nasıl hareket etmiş, hisse başı kar, piyasa değeri, defter değeri, fiyat kazanç oranı gibi aşamalara bakıyorum. Hisse türlerine de bakacak olursak büyüme, temettü, döngüsel, defansif hisseler olarak ayırabiliriz. Şirketiniz bunlardan biri veya birkaçı aynı anda olabilir. Bu sizin yatırım stratejinizle örtüşüyorsa ona göre adım atabilirsiniz. Örneğin temettü hissesi seçiyorsanız portföy değerinizin hedeflediğiniz seviyeye doğru büyüyüp büyümediğini kontrol etmelisiniz. Çünkü temettü hisseleri büyüme anlamında bazen geri kalabiliyor. Gelelim bir sonraki adıma. Satın alma kararı. Satın alma kararına geçmeden önce eğer şimdiye kadar izlediyseniz ben sizden bir beğeni rica ediyorum ve eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Tüm bu araştırmalardan sonra belirlediğim şirket hissesini almaya karar verdiysem grafiğine de bakıyorum. Eğer teknik göstergeler uygun bir aralıktaysa o aralıktaki ilk alımlarımı başlatıyorum. Eğer uygun aralıkta değilse bir süre grafiği incelemeye alıp belirlediğim aralıktaki hareketine geliyor mu bunu takip ediyorum. Sonra ise belirli periyotlarda aynı miktarlı alımlarla şirkete yatırımlarımı devam ettiriyorum. Bunu yapmayı tercih ediyorum çünkü artık bu şirkete güveniyorsam fiyat hareketlerinden çok etkilenmeden yatırımlarımı devam ettirmek istiyorum ve ortalama maliyetli yatırım stratejisini devam ettiriyorum. Bir sonraki adım takip etme. Satın aldıktan sonra artık o hisse benim varlığım ve varlıklarımı düzenli şekilde takip etmeyi severim. Bunun için de araştırma sırasında baktığım konulara ilk satın alma kararını vermeden önceki yoğunlukta olmasa da bakmaya devam ediyorum. Şirket sunduğu vizyonda ilerlemeye devam ediyor mu? Sektörel ve global gelişmeler şirket için bir tehdit oluşturacak gibi duruyor mu? Şirket söz verdiklerini uygulamaya dökebiliyor mu? Ve beklediği gibi bunlardan kar veya gelir artışı ya da müşteri artışı sağlayabiliyor mu? Bir de ben çalışanların da şirketleri hakkında ne söylediğini duymayı seven bir yatırımcıyım. Bu Türkiye'deki şirketler için biraz daha kolay oluyor. Çünkü çevrenizde orada çalışan bir tanıdığınız oluyor ya da çalışan tanıdığı olan bir yakınınız oluyor. O yüzden buradaki bilgileri rahatlıkla duyabiliyorsunuz. Yine şirketin Türkiye'deki veya yabancı şirketlerin çalışanlarının ne söylediğini duymak için mutlaka LinkedIn, Glassdoor, X gibi platformlarından da araştırmalarımı yapıyorum ve şirket dedikodularını almaya çalışıyorum. Çünkü bir yerde gürültü yoğunlaşmaya başladıysa orada içeride kaynayan problemler olabilir. Bugün sizlere borsa yatırımlarında şirket seçimi sürecimden bahsettim. Herkesin farklı yöntemleri mutlaka vardır. Benim yolum tamamen doğrudur ve mutlaka buradan gitmelisiniz gibi bir şey söyleyemem. Fakat ben uyguladıkça güzel sonuçlarını, güzel dönüşlerini aldığım için Bu yöntemi sizlerle de paylaşmak istedim. Borsa yatırımlarında ilerledikçe belirli deneyimlerle daha dikkatli seçimler yaptıkça ve finansal kararlarınızda duygularınızı devreden çıkarmaya başladıkça yatırımlarınızın geri dönüşünü alacağınızı düşünüyorum. Eğer finansal özgürlük, yatırım, iş hayatı hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yurt dışı yatırımları yapmak isteyenlere faydalı olacağını düşündüğüm ETF yatırım rehberi videomu da buraya bırakıyorum. Yatırımlarınızda bol şans ve bereket diliyorum. Görüşmek üzere.